Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ama ba'du, fekâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil muhkemil kerîm. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آوَوا وَنَصَرُوا اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَر۪يمٌ. Sadakallahul azim. İnsanlar mal ve canlarıyla sınanırmış. Mal sınavını geçemeyen sınıfta kalmış. Can sınavına hak kazanamazmış. Mal sınavını vermenin adıdır infak. Kıymetli kardeşlerim, değerli gençler, bir Müslüman helal ve meşru yoldan rızkını temin etmekle hayatını ikame ettirir. Nitekim insanlar ve dahi bütün canlılar iki temel esas üzere yaşarlar. Birincisi nesillerinin devamıdır. İkincisi de rızıklarının teminidir. Dolayısıyla bir insan hem neslinin devamı için hayatını yaşar, hem de aynı zamanda rızkı için çalışır. Burada hedef bellidir. Ancak ölçü ne olmalıdır? Rızkın temini nasıl olmalı? Bunun altında neyi anlamalıyız? Gelin bu sorunun cevabını gökteki süslerden birisi olan Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın hayatından öğrenmeye çalışalım. İslam'dan önce Mekke'de ticaretle uğraşan ve rivayetlere göre Amr'ın kulu manasında olan Abdu Amr veya Kabe'nin kulu anlamına gelen Abdü Kabe olarak ismi vardır. Ticaretle meşgul olduğu için Mekke'deki tüccarlarla çok iyi tanışan ve hemhal olan Abdurrahman bin Avf o zaman Hazreti Ebu Bekir Efendimizle çok samimi bir arkadaşlığı var. Ve Risalet ve nübüvvet Mekke'de irşat ve tebliğ ile tanışınca Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh bir gün Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ı yanına alır ve ona iman hakikatlerinden bahseder.
Kendisi çok samimi olduğu arkadaşı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan bu hakikatleri işitince gönlüne yatar. Çünkü Abdurrahman cahiliye döneminde de çok nezih ve temiz bir hayat yaşamıştır kıymetli gençler. Cahiliyenin hiçbir kötü alışkanlıklarına bulaşmamış. Başta şirk olmak üzere hiçbir kötülükle ilgisi ve alakası olmamıştır. Dolayısıyla fıtratına ve tabiatına uygun olan İslam dinini aklen, fikren kabul etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmeyi kabul ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile görüştükten sonra da Mekke'de İslam ile müşerref olan, tanışan ve Müslümanların arasına dahil olan 8. sahabe olarak adını tarihe yazdırıyor. Kıymetli kardeşlerim, değerli gençler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olduktan sonra ismini Abdurrahman olarak değiştiriyor. Bunun örneği sahabe hayatların içerisinde defaatle karşımıza çıkar. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: İnnekum tud'aune yevmel kıyameti bi esmaikum ve esmai abaikum. Kıyamet sabahında sizler isimlerinizle çağrılacaksınız. Babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Fe ahsinu esmaakum. Dolayısıyla isimlerinizi güzel seçin, güzel yapın. Burada özellikle ve özellikle anne ve babalar için çok büyük bir ders vardır. Dikkat etmemiz gereken bir husustur. Bizler evlatlarımızın isimlerini belirlerken, onlara isim tercih ederken milli, manevi ve dini değerlerimizle bunun bağdaştığını ve uyuşmuş olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında o küçük halkanın içerisinde yer almış, Risaletin başından itibaren bu davaya, bu dine göğüs vermiş, omuzlamış sahabe efendilerimizden bir tanesi dedik. Ve bu uğurda çok büyük fedakarlıklar ödemiş. Mekke'nin o sıkıntılı ve sancılı döneminde her türlü şiddete maruz kalmış ve zengin, saygılı bir tüccar olmasına rağmen Mekke'den Habeşistan'a hicrete de zorlanmış olan sahabe efendilerimizden bir tanesidir. Hem bütün zenginliğini, servetini Mekke'de geriye de bırakıyor. Bu din için, bu dava için ticaret maksadıyla değil, dinini daha güzel yaşayabileceği bir memlekete, dolayısıyla gurbete, hicrete gidiyor. Ve Habeşistan'a iki defa hicret etmek suretiyle ömrü hicretle geçmiş, iki defa Habeşistan'a, nihayetinde de Medine hicret ederek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme orada yanında sahabe efendimiz dahil oluyor. Kıymetli gençler, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh denilince Bütün zenginliğine rağmen, hayatında kazanmış olduğu bütün mal, mülk, servete rağmen varlık içerisinde bize takvayı öğreten sahabenin adıdır aslında. Çünkü Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Medine'ye geldikten sonra bir kardeşlik projesi olan Ensar ve Muhacir eşleşmesinde Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ı Medineli Said bin Rebi' radıyallahu anh ile kardeş ilan ediyor. Kardeşi Hazreti Said, Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ı evine kadar götürüyor. Kardeşim diyor, bizler bugün bizatihi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kardeş ilan edildik. Şu an evde bulunan her şeyi ortadan bölüp yarısını sana tahsis etmek istiyorum. Yarısı senindir. Çünkü kardeşlik bunu gerektirir. Madem biz kardeş ilan edildik, madem biz bu dini bize rehber edindik, o zaman bizler burada kardeşliğimizin gereği ve ispatı olarak her şeyimizi paylaşmak durumundayız. Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh bu teklif üzerine ne diyor biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Ey Said, Allah ailene ve evine bereketler ihsan eylesin. Sen bana bir ip ver ve beni Medine pazarına kadar götür. Bunun gayrısında senden hiçbir şey istemiyorum. Bütün malın, mülkün, evin senin olsun. Medine pazarına kadar geliyorlar. Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh hammallık yapmak suretiyle eline almış olduğu iple tüccarların mallarını taşımak suretiyle pazarda işe başlıyor. Ve çok kısa bir süre sonra Hz. Abdurrahman, çünkü Mekke'den de bu ticareti iyi biliyordu, kısa bir süre sonra Mescid-i Nebevi'ye geldiği zaman da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz üzerinde zaferan kokusunu alıyor. Buyuruyorlar ki, ya Abdurrahman, sen evlendin mi? Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh tebessüm ediyor. Evet ey Allah'ın Resulü, ben evlendim diyor. Bakın kısa bir zaman içerisinde hem Medine'de bir ev tutuyor, hem kendi düğününü tertip ediyor, hem de aile geçindiriyor. Peki bunun sebebi nedir kıymetli kardeşlerim? Bunun birçok sebebi vardır elbette ama bir takım sebepler üzerinde beraberce duralım istiyorum. Birincisi, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın Allah'a olan tevekkülü tamdır. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah hakkıyla tevekkül ederse Allah azze ve celle ona yeterdir, kafidir.
وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ, kim Allah'tan hakkıyla sakınırsa, kim takva elbisesine hakkıyla bürünürse, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, onun için bir çıkış kapısı açar. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, ve ummadığı yerlerden de onu rızıklandırır. Dolayısıyla Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh burada hakiki manada tevekkül ettiği için, hakiki manada Allah Azze ve Celle'ye dayandığı için hiçbir rızık endişesi, bir geçim kaygısı yaşamıyor. Hem bedeni sağlıklı olduğu gibi ruh hali de sağlıklıdır. Ve dolayısıyla Allah Azze ve Celle ona hayırlı kapılar açıyor. Bir diğer nedeni ise kıymetli gençler, değerli kardeşlerim, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh yapmış olduğu o işi, ticareti severek yapıyor ve o işte çok mahirdir. Allah selamet versin, hocamın sıkça tekrar etmiş olduğu bir cümle vardı. Evlatlarım, ya yaptığınız işi sevin ya da sevmiş olduğunuz işi yapın derdi. Bir insan yapmış olduğu işi sevmez ise veya sevmiş olduğu bir işle meşgul olmaz ise bu ona çok ağır gelir. Ama severek yapmış olduğu bir iş veya yapmış olduğu bir işe olan sevgisi var ise o zaman o işte bereket de hasıl olur. O işi en mükemmel bir biçimde yapmaya da gayret eder. Dolayısıyla Hz. Abdurrahman İbni Avf neyi niçin yaptığını çok iyi biliyordu. O kendisi için belirlenmiş olan ticareti seçmişti ve o işte kendini geliştirmişti. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh özellikle genç kardeşlerimiz için bir rehber olacak, yoluna ışık tutacak açısından şu hakikat de önemlidir ki hedefini belirlemiş olan birisiydi. Hedefi belli olan, neyi niçin yaptığını bilen genç, hayatını ve geleceğini şekillendirmek açısından ve zamanı kontrollü kullanmak açısından doğru bir karar alır. Ancak hedefi belli olmayan bir genç, nasıl ki rotası belli olmayan bir gemi hangi kıyıya vuracağı belli olmuyor ise, o kişi de, o genç de, o delikanlı da hedefini belirlemez ise o zaman nereye gideceğini kestiremez, zamanı da güzel bir şekilde kontrol edemez. Kıymetli kardeşlerim, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh, hani demin de ifade ettik ya, varlık içerisinde takvayı öğreten sahabi efendimizdir. Yoklukta imtihan zordur ama varlıktaki imtihan daha da zordur. Çünkü olmadığı zaman bir insan elhamdülillah der geçer. Ama imkanı olduğu halde, o gücü olduğu halde yokluktaki duruşunu sergileyebilmek, işte asıl imtihan orasıdır. Bir gün Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın önüne ihtişamlı bir sofra kurulur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık ahirete irtihal etmiş. Müslümanlar ciddi anlamda artık farklı beldelere de ulaşmış. Dolayısıyla Müslümanların refah seviyesi de belli bir seviyeye gelmiş, ulaşmış. Önündeki o ihtişamlı sofrayı görünce Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh gözyaşlarına hakim olamaz. Yanındakiler acaba bir kusur mu işledik, bir ayıp mı işledik de Hz. Abdurrahman'ı üzdük diye endişelenirken sebebini sorarlar. Niçin ağlıyorsunuz diye. Hz. Abdurrahman İbni Avf'ın vermiş olduğu cevap calibi dikkattir gençler. Der ki, benim kardeşim Musab bin Umeyr benden çok daha hayırlı birisiydi. Ancak o ahirete irtihal ettiği zaman da üzerine yetecek, kifayet edecek bir kefen dahi bulamamıştık. Üzerindeki elbisesini ayaklarına doğru çeksek başı açık kalıyor, başına doğru çeksek ayakları açık kalıyordu. Halbuki o benden daha hayırlı olduğu halde bu dünyada hiçbir nimete mazhar olamamış. Dünyanın aldatıcı menfaatine nail olmamış. Korkuyorum, endişe ediyorum. Acaba diyorum bu dine, bu dava yapmış olduğum hizmetlerin karşılığını ve mükafatını Rabbim bana bu dünyada mı veriyor? Acaba cennetteki nimetlerden mahrum mu kalacağım? O korku ve endişeden dolayı işte ağlıyorum diyor. Burada bizim için çok büyük dersler vardır gençler. Allah Azze ve Celle Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın yaşamış olduğu bu hadiseden kendisine acaba ahiretteki nimetlerden mahrum mu bırakacak endişesinden bizim almamız gereken çok büyük dersler vardır. Birincisi, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh çok büyük bir varlığa sahip olmasına rağmen, ki onun da boyutuna birazdan değineceğiz, ne kadar varlığa sahip olduğuyla alakalı, bütün bu varlığın içerisinde hiçbir zaman dünya menfaatine aldanmamış, ona talip olmamış, her zaman dünyaya sırtını çevirmiş. Çünkü bir insan dünyadan ne kadar çok kaçar ise dünyada o kişinin arkasından o kadar koşuyor. İşte bunun en büyük örneği sahabe efendilerimiz Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh. Bir diğeri ise yapmış olduğumuz hizmetlerin karşılığını dünyada beklememe hedefidir. Özellikle teşkilat çalışmalarımızda bizler karşılığını hiçbir zaman bu dünyada herhangi bir menfaat, herhangi bir makam, şöhret peşinde koşaraktan o niyetle yapmamalıyız. Karşılığını sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'den beklemek kaydıyla burada hizmetlerimizi ifa etmek durumundayız. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki: وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. Kim dünyanın karşılığını, menfaatini ister ise ona bundan veririz. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا. Kim de ahiretin karşılığını, mükafatını bizden isterse ona veririz. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ. Bizler şükreden kullarımızı mükafatlandıracağız. Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh hiçbir zaman dünyayı değil, her zaman ahireti öncelemiş, ahireti hedef tahtasına koymuş, bu yolda niyetini almış ve gayret etmiş sahabe efendilerimizdendir. Değerli kardeşlerim, tabii konu Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh olunca biraz üzerinde durmamız gereken, tefekkür etmemiz gereken konulardan bir tanesi de hiç şüphesiz infak ibadetimizdir. Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Mekke'den yapmış olduğu o ticaretle beraber hayatını devam ettiriyor. Medine'ye hicretinden sonra da ticaretle devam ediyor ve çok ciddi manada sadece Müslümanların arasında değil, Medine genelinde çok saygın bir konuma erişiyor. Medine pazarındaki piyasayı belirleyecek nadir tüccarlardan birisi konumuna kadar geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bu güzel sahabe efendimiz hakkında şöyle bir ifade kullanıyor. Ben Abdurrahman'ı sırattan sürünerek geçtiğini gördüm. Sırat köprüsünden sürünerek geçtiğini gördüm buyuruyorlar. Bu söz kendisine ulaşınca Hz. Abdurrahman Efendimiz büyük bir endişeyle beraber sebebini merak ederekten soluğu Mescid-i Nebevi'de alıyor. Ya Resulallah, böyle böyle bir ifade işittim. Doğru mudur? Evet ya Abdurrahman. Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh, bakın kıymetli kardeşlerim, dünyadan geçtiğini, elini ayağını çektiğinin en büyük ve en bariz örneğidir bu. Diyor ki ya Resulallah, o ki dünyada kazanmış olduğum malım, servetim, mülküm tamamı benim elimde, ayağımda bir pranga teşkil edecek. Sırattan geçerken benim sürünerek geçmemi teşkil edecek. Bütün bunlardan kurtulmak istiyorum ya Resulallah. Malımın tamamını Allah yolunda infak ediyorum. Kabul edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem infakını kabul edecek. Bütün malını, mülkünü sıfırlamış olan bir sahabiden bahsediyoruz kıymetli gençler. Ve bunun da ötesinde Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihalinden sonra ticaretle uğraşmaya devam ediyor. Bir gün Medine dışından 700 tane deve boyunlarında zilleriyle beraber Medine'ye giriş yapıyorlar. Tabi bu zillerin sesi hane-i saadete ulaşınca müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha sebebini soruyor. Bu ses nereden geliyor? Yanındakiler, ey müminlerin annesi, bu Abdurrahman'ın kervanın develerinin sesidir.
Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a buyuruyor ki, ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Abdurrahman sırattan geçerken sürünerek geçtiğini gördüm diye işitmiştim buyuruyorlar. Bu söz Hazreti Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'a intikal ediyor. Bu sözü ilk defa duymuşçasına o heyecanla, o ürpertiyle beraber hemen müminlerin annesine geliyor. Diyor ki, ey müminlerin annesi, ben böyle bir söz ifade kullandığınızı işittim. Evet diyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin hakkında böyle buyurmuştu. Hazreti Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh hayatında, ömründe ikinci defa ey müminlerin annesi, siz de şahit olun ki 700 devem üzerindeki malları ile beraber Allah yolunda infak olsun diyor ve ikinci defa ömründe malını, mülkünü sıfırlıyor. İnfak ibadeti bizim olmazsa olmaz ibadetlerimizden birisidir kıymetli kardeşlerim. Sahabe efendilerimizin hayatına baktığımız zaman da cennetle müjdelenmiş, aşere-i mübeşşereden sayılan Hazreti Abdurrahman İbni Avf, ben cennete giriş belgemi elime aldım. Dolayısıyla ben bu işi garantiledim düsturuyla değil. Bu yolda daha ne kadar gayret edebilirim, daha ne kadar kulluğumu izhar edebilirim, bunun derdi ve tasasını yaşıyor. Ve ömründe iki defa bütün malını, servetini sıfırlamıştır. Dolayısıyla bizler de yapmış olduğumuz her türlü çalışmalarımızda ve hususi olarak infak ibadetinde bunu örnek olarak almalıyız. Bizlerin işte içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayının arefesinde yapmış olduğumuz kumanya kampanyamız bir infak çalışmasıdır ve ibadetidir. Bizim yılda bir defaya mahsus yapmış olduğumuz infak kampanyamız başlı başına bir infak ibadetidir. Dolayısıyla bizler farz ibadet değil bakın, nafile ibadette bu kadar gayretli olan ve bu kadar fedakar olan sahabe efendilerimizi kendimize örnek almamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Hz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh başta olmak üzere sahabe efendilerimizin birçoğu bu noktada ulaşılması çok güç bir çıtayı aslında bize belirlemişlerdir. Onlar her zaman وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ ayet-i kerimesi gereğince ilklerin de ilki, öncülerin de öncüsü olmuşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün naklediyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz infakta benim her zaman önümdeydi. O hepimizi geçerdi. Onu bir gün geçmek için niyet aldım. Tebük seferi için infaklar başlarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan infakları kabul ederken onu bugün geçeceğim diye niyet almıştım. Geldim Mescid-i Nebevi'ye, infakımı takdim ettim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana sual ettiler. Ya Ömer, ailene neyi bıraktın? Dedim ki getirmiş olduklarımın mislini bıraktım ya Resulallah. Yani varlığımın yarısını getirdim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah kabul etsin buyurdular. Ardından Ebu Bekir geldi diyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ben de kenardan olaya şahidim, izliyorum. Ebu Bekir Efendimiz infakını takdim etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı suali Ebu Bekir'e de sordu. Ya Ebu Bekir, ailene neyi bıraktın? Dedi ki Allah'ı ve Resulü. Yani malımın tamamını getirdim. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki işte orada anladım. Orada ben idrak ettim ki Ebu Bekir'i geçmek mümkün değildir. Bu ümmetin en hayırlısı olması noktasında aslında o birinciliği çoktan kapmış. Dolayısıyla Ebu Bekir ile yarışmak bu sahada, bu alanda mümkün değildir. Bir daha da onunla yarışmadım buyuruyor. İşte sahabe efendilerimiz Allah Azze ve Celle'nin farz ibadetlerinde değil bakın, nafile ibadetlerinde ulaşılması çok güç bir çıtayı bizlere aslında belirlemiştir. Çünkü farz ibadetler bellidir kıymetli kardeşlerim. Günde kılmış olduğumuz 5 vakit namazın rekatları bellidir. Abdestin farzları bellidir. Zekatın ölçüsü bellidir. Ama nafile ibadetlerde bizler sahabe efendilerimizi eğer daha yakinen okur, daha yakinen tanır isek onların ne kadar gayretli olduğunu görmekteyiz. Zekatın 40'ta birini verirken 40 dereden su getiren Müslümanlar olarak değil, nafile ibadette malının tamamını ortaya koymuş, bütün servetini sıfırlamış olan sahabe efendilerimizi görmekteyiz. Allah Azze ve Celle bu güzel insanların ayak izlerini takip edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Onların ortaya koymuş oldukları bu güzel kulluğu bizler de tatbik edebilme gücünü, takatini Rabbimiz bizlere lütfeylesin. Allah Azze ve Celle o güzel insanların başta Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.